Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir modern metin okumaları dersi ile tekrar karşınızdayız. Likenler bahsinde kalmıştık. El hazazu. El hazazu likenler demek arkadaşlar Türkçesi. Neymiş bu? Nebatun bir bitkidir. Ye'kulu sahra kayayı yer. Ve yaktuluhu onu öldürür. El hevaul mulevvesu kirli havada onu öldürür. Demek ki likenler kayaları yiyen ve kendisini de kirli havanın öldürdüğü bitkiymiş arkadaşlar. El-likenu liken yani lichens İngilizcesi. Burada zaten cemi takısı var. Bizde de e, liken diye kullanılmıyor. Likenler diye kullanılıyor. Onun için biz de likenler diye tercüme ettik arkadaşlar. Ev veyahut da ma yu'rafu arabiyyen bismi hazazus sahri veyahut da Arapçada hazazus sahr ismiyle bilinen bitki. Neymiş bu hazazus sahr? Nebatun bir bitkidir. Yehva, heviye yehva dördüncü vaktan heva ve heves. Biz de heva ve heves ismini kullanıyoruz. Yehva hoşlanır. Neden? İ'tilâ'el elvâhil haceriyeti lil kuburi mezarlıkların taş plakalarına tırmanmayı sever. Ve yehva ve yine sever neyi? Hazze suhuri kayaları yontmayı, burada da söylediği gibi yemeyi sever. Bu bitki arkadaşlar hepimiz mezarlıklarda veyahut da ağaç kabuklarında görmüşüzdür. Şöyle göstereyim ben size. Böyle garip bir bitki ama tabi boş bir bitki değil. Faydası da var. Zaten onlardan bahsedecek. Kad tezderihil a'yunu. Gözler onu hakir görür. İzdera yezderi hakir hor görmek. A'yunla beraber kullanıldığı zaman yani böyle basit bir şey manasında. Niye onu gözler hakir görür? Lihavanihi düşük, önemsiz bir şey olduğu için. Lakinnehu fakat o bitki ayetun bir mucizedir. Fi tekvinihi oluşumunda bir mucizedir. Kevvene yükevvin tekvinen hem oluşturmak, yaratmak, meydana getirmek hem de oluşum manasına geliyor. Ve ayetun ve yine mucizedir fi kudretihi alet tahammuli dayanıklı olması hususunda da bir mucizedir. Kadera ala harfi cere dikkat. Ve kudretihil faikati üstün gücü neye? Ala ihtimalil harareti şedideti şiddetli sıcaklığa tahammül etmesi hususunda üstün gücüyle bir mucizedir. Tamamen, tamamıyla. Kema yahtemilu nitekim aynı şekilde dayanıklıdır. El burudete şedidete, şiddetli soğuğa da dayanıklıdır. Toplayalım. Likenler ya da Arapça ismiyle hazazus sahr, kayaları oymayı ve mezar taş plakalarına tırmanmayı seven bir bitkidir. Onu gözler basit olduğundan dolayı hor görür. Fakat o oluşumuyla, dayanıklılığıyla ve şiddetli soğuğa tahammül etmesi gibi tamamıyla şiddetli sıcaklığa da son derece tahammül etmeye gücü yeten bir bitkidir. Faqa ala galip gelmek demek. Zaten faqa yefuqu fevk üst, üstte olmak, ala ile üstün gelmek manasında kullanılıyor. İhtemele yahtemilu ihtimalen bizim Türkçedeki ihtimal manasına geldiği gibi tahammül etme manasına da gelir. Nitekim burada da tahammül etme manasında arkadaşlar. Evet. Feneciduhu biz bu likenleri buluruz. Fil emakinil harreti sıcak mekanlarda buluruz. Yefterişu suhura kayalara yayılmış.
Vel eskufe damlara yayılıyor. Vel havaita ve duvarların üzerine yayılıyor.
Peki ne ile? Bi ebsidatin müteaddidetil elvani farklı farklı renklerdeki örtülerle duvarların, damların, kayaların üzerine yayılıyor.
Tetederracu farklı farklıdır, derece derecedir. Ne hususunda? Fi elvaniha renkleri hususunda farklı farklıdır. Beynel burtukali turuncu ile vel asfari sarı. Turuncu ile sarı arasında değişir. Ve ramadiyi vel esvedi siyah ile gri arasında değişir. Farklı farklıdır. Kema ennehu yüşekkilu oluşturduğu gibi gıdaen nebatiyen bitkisel bir örtü oluşturduğu gibi fil kesiri min menatıkil alemil barideti soğuk dünya bölgelerinden birçok yerde. Ne gibi? Mislil gâbâtil iskindinafiye İskandinavya ormanları gibi ve Kanada ve Kanada gibi. Neredeki Kanada? Fil menatıkil mutahimeti komşu bölgelerdeki lil kutbi şimaliyi kuzey kutbuna. Kuzey kutbuna komşu olan bölgelerdeki Kanada gibi.
Ve yekunu ve olur masdaran gızaiyen bir gıda kaynağı olur ve mer'an bir otlak olur. Misaliyen ideal bir otlak. Kim için? Li hayvanatir renneti ren geyiği hayvanları için ideal bir otlak olur. Şuradan itibaren toplayalım. Kuzey kutbuna komşu olan bölgelerdeki Kanada ve İskandinavya ormanları gibi soğuk dünya mıntıkalarından birçoğunda bir bitki örtüsü teşkil ettiği gibi siyah ve gri, sarı ve turuncu arasındaki renklerde değişen farklı farklı renklerdeki örtüler ile sıcak bölgelerdeki duvarlarda Damlarda ve kayalarda yayılmış olarak buluruz. Evet, kelimelere bir bakalım. Er-ranneti rengi demek. E, hayvanur ranne diye de kullanılıyor. Sadece rannetun diye de kullanılıyor. Hateme yuhatimu mutahameten, ismi faili mutahimun. Komşu, sınırdaş demek. Haymeden geliyor. Hayme ne demek? Çadır, otağı manasında oradan geliyor. Demek ki çadırları yan yana olan yani. Baridun soğuk demek. Gâbetun gâbât orman, ormanlar. Gıdaun örtü. Ramadiyun, ramad aslında kül demek. E, kül rengi ne olur? Gri olur. Ondan dolayı renkte gri olarak kullanılıyor. Burtukali portakal rengi yani turuncu. Lavnun elvan. Haitun havait duvar. Sakfun eskuf tavan, tavanlar. Sahrun suhur kaya, kayalar. Evet, bu kadar. Devam edelim. Emma vechul garabeti fi tekvinihi. Oluşumundaki gariplik yönüne gelince. Hani yukarıda dedi ya, onun oluşumunda bir mucize vardır. İşte o mucizeliğe gelince feyeti min tilkel alaka, şu alakadan gelir. Elleti tuaddu vahideten, tek sayılan alakadan, min ekseril alakati, birçok alaka içerisinde tek olmasıyla dikkat çeken alakadan gelir bu gariplik. Hususiyeten fi alemin nebati, özellikle de bitkiler aleminde. Özellikle bitkiler aleminde birçok alakadan sadece bir alakadan gelir bu oluşumundaki garip olma ve mucize olma yönü. Şimdi bu tek olan alakayı, tek olan ilişkiyi, bitkiler alemindeki ilişkiyi anlatacak. Ahadu kutbey hadihil alakati. Bu alakanın, bu ilişkinin iki tarafından biri. Kutbun kutbani, cerali kutbeyni, muzaf olmuş kutbey. Taraf yani. Yentemi mensuptur neye? İlâ memleketil futriyat, mantargiller grubuna mensuptur.
Memleket bizim memleket kullanıyoruz. Aynı zamanda krallık manasına da gelir. El memleketul arabiyyetus suudiye. Suudi Arabistan krallığı gibi. Burada da mantar krallığı. Yani mantargiller. Fungi zaten İngilizce'de mantar demek. Özellikle bu parçada her Arapça ifadesinden sonra İngilizce ifadesini de vermiş gördüğünüz gibi. Herhalde daha iyi anlaşılsın diye böyle yapmış.
Elleti tumessilu ahadel memalikir reisiyetil hamsi. Beş temel gruptan birini temsil eden mantargiller. Neyin beş temel grubu? Lil kainatil hayyeti, canlılar aleminde. Daha velleti yucedu minha, Vahid ve nısf milyon nev'in ve bir buçuk milyon türü bulunan canlılar alemi. Velleti ta'işu ve yaşayan, nasıl yaşıyor bunlar? İmma mütetaffileten, ya parazit olarak parazitgillerden yaşıyor. Parazitik yazıyor zaten İngilizcesi burada. Mikroorganizmalarda parazitlik ne demek? Bir canlıya bağımlı olarak yaşayabilen ve üzerinde yaşadığı canlıya zarar verebilen organizma demek arkadaşlar. Bu bir buçuk milyon canlılar aleminin bir kısmı ya mantargiller olarak veya parazit olarak yaşar dedi. Av muterammimeten veya çürüten, saprophytic yani çürütçül demek arkadaşlar bu da. Saprotrof olarak geçiyor Türkçesi mikrobiyolojide. Bunlar da genelde ölmüş veya çürümekte olan bitki ve hayvanların içerdiği organik bileşenleri kullanan canlılar. Yani altındaki bulunduğu şeyi çürütüyor ve onlarla besleniyor. Onu demek istiyor. Şimdi bu alakanın, bu ilişkinin bir tarafı bunlar idi. En sonunda toplayacağız, hepsini beraber vereceğiz. Beynema yentemil aharu, bu alakanın diğer tarafı da mensuptur. Neye? İle tahalibi yani L G yosungillere mensuptur. Yosungillerden gelir. Elleti tusannefu ala enneha min evveliyati alemin nebatati, bitkiler aleminin ilklerinden diye tasnif edilen yosungillere mensuptur. Yosungillerden gelmektedir. Haysü şöyle ki inneha o yosungiller testati'u yapabilir tekvini nev'in bir türü oluşturabilir. Evla minel klorofil, klorofilden daha üstün olan bir türü meydana getirebilir.
Haytü şöyle ki inneha bu liken testati'u yapabilir, tekvine nev'in bir türü oluşturabilir. Evla minel klorofil, klorofilden daha üstün, daha güzel bir türünü meydana getirebilir. Klorofil arkadaşlar bitkide fotosentez olayının meydana gelmesine sebep olan yeşil renkli bir biyolojik pigment. Çok önemli değil ama bundan daha üstün bir türünü meydana getirebilirmiş.
Ve yettehidu ve bir olur. Tarafa hâzihil alakati, bu yukarıda saydığımız alakanın iki tarafı bir olur. Liyendemica ma'an, beraber bir araya gelsin diye. Nerede? Fi kainin vahidin, bir oluşumda beraber bir araya gelsin diye. Ki ve huvel liken, o da likendir. Evil hazazu veya hazazdır. Yani ikisi aynı manada kullanıyor. Likenler demek bunlar. Ellezi öyle liken ki yahtelifu farklılık gösterir fi huviyetihi kimliğinde ve fi sulukihi yaşantısında an eyyim minhuma bu iki taraftan herhangi birinden de farklılık gösterir ala hidetin müstakil olarak.
Şimdi toplayalım.
Bu likenlerin oluşumundaki garip yöne gelince bu özellikle bitkiler aleminde birçok alakadan biri sayılan alakadan gelmektedir. Bu alakanın bir tarafı ya çürütçül veya parazit olarak yaşayan ve bir buçuk milyon türü bulunan canlılar aleminin beş temel sınıfından birini temsil eden mantargiller grubuna dahil olan alakadır. Diğer tarafı ise bitkiler aleminin ilkleri diye sınıflandırılan yosungiller grubuna mensuptur. Şöyle ki bu yosungiller klorofilden daha üstün bir çeşidi bir türü oluşturur.
Ve bu alakanın iki tarafı bir oluşumda beraberce iç içe girsin diye bir olur ki o da her iki alakadan müstakil olarak başlı başına davranışları ve hüviyeti açısından farklılık gösteren hazaz veya likendir.
Ve nazaran littevahhudi şedidi, bu sıkı sıkıya bir olmasına bakarak beyne tarafey tilkel alakati, bu alakanın iki tarafının birbirine sıkı sıkıya bağlı olmasına bakarak lem yestati' ulemâ'un nebati, botanikçiler yapamadı fi badi'il emri, işin başında yapamadılar. Neyi yapamadılar? Temyize hadel kaini ilel kaineyni, bu bir oluşumu iki oluşum diye ayıramadılar.
Mimma hada bihim, onları sevk etti. Hadabi sevk etmek bir şeye. Mimma hada bihim, bu ayıramamaları durumu onları teşvik etti neye? İlâ tasnifihi ve tavsifihi, bu varlığı vasıflandırmaya ve sınıflandırmaya itti. Kainen bir varlık, vahidel huviyeti, tek kimlikli bir varlık olarak sınıflandırmayı itti. Li feteratin taviletin, uzun dönemler boyunca. Yani bu botanikçiler uzun dönemler boyunca bu likeni yosunlardan ve diğerlerinden ayırma gereği ihtiyacı duymadılar. İlla ennehum, ancak şu kadar var ki onlar fi nihayet metafi, işin sonunda, metaf biliyorsunuz dönülen yer demek. Kabe'nin tavaf edilen yerine metaf deniyor. Yani böyle dönüp dolaştılar, işin sonunda vekafu ala hakikati hadel kaini, bu varlığın hakikatine vakıf oldular. Ne itibarıyla? Bi'tibarihi kainen feriden, eşsiz bir varlık olması itibarıyla. Nasıl eşsiz bir varlık? Müzdevice şahsiyeti, çift şahsiyetli, çift donanımlı, çift özellikli veyahut da çift özellikli eşsiz bir varlık olması hasebiyle. Toplayalım şuradan. Bu alakanın iki tarafı arasındaki sıkı sıkıya birliğe bakarak botanikçiler işin başında bu varlığı iki varlığa ayıramadılar. Bu da onları uzun dönemler boyunca bu bitkileri tek bir varlık olarak sınıflandırmaya ve vasıflandırmaya itti. Ancak onlar
Bu varlığın çift özellikli eşsiz bir varlık olması itibariyle hakikatine vakıf oldular.
Evet. El-likenu, liken, alakatun cedeliyetun. Yukarıda kısmen bahsettiği işte bir oluşum mu, iki oluşum mu, birbirleriyle alakası olma mevzusunu kısaca işlemişti. Burada da bu alaka biraz tartışmalı bir alakadır. Onu anlatmaya çalışacak. Ve kad esara liken, likenler meydana getirdi, ortaya çıkardı. Esara, ortaya çıkmak, heyecana getirmek, galeyana getirmek. El adide minet tesaulati, birçok soruyu ortaya çıkardı. Nasıl sorular? Teduru fi mu'zamiha, bu soruların çoğu havle tabiatil alakatil kaimeti, mevcut olan alakanın tabiatı hakkında. Neredeki alaka? Beyne kaineil kaini, mevcut olan iki varlık arasındaki alakanın tabiatı hususunda olan çoğu tartışmaları, çoğu soruları da liken meydana getirdi. Tabi izâ câze lenel kavlu, böyle demek caizse, böyle demek doğru ise. Yani yukarıda bu bir varlık mı iki varlık mı tartışmalıydı ya, onun için bazılarına göre böyle demek caiz bile değil. Çünkü bir tane alaka var. Neymiş o sorular? Hel hiye alakatu istiglalin, bu bir sömürü alakası mı? İkisinin arasında olan alaka sömürü mü? Yani ey tetaffulun, parasitizm. Bu bir parazitizm mi? Yani yukarıda söylemiştik. Bir varlığın başka bir varlıktan beslenmesi parazitizmdi. Yani böyle bir alaka mı? Ve izâ kânet kezalik, eğer böyle ise femen huvel müstagil, o zaman sömüren kim? Yani yiyen kim? Ve bir ma'na âkhar, başka bir ifadeyle man huvet tufeyliyyu, parazit. Yani parazit olan kim? Paraziti meydana getiren kim? Ve man huvel aili, yani host. Host, ail, ev sahibi demek. Aile demek Türkçe. Yoksa hel hiye alakatun tekafuliyetun, bu bir dayanışma alakası mı? Yani tekafuliye masrafları karşılıklı karşılamak. Symbiosis, beraber yaşamak demek bu İngilizce'de. Yoksa böyle bir alaka mıdır? Haysu şöyle ki tutebadelu beynehumel menfa'a, zaten söylüyormuş burada. Fayda, aralarındaki menfaat karşılıklı mı? Tetebadelu karşılıklı bir şeyi değişmek demek. Tebadele yetebadelu, tetebadelu müennesi. Tutebadelu de meçhulü arkadaşlar. Şimdi toplayalım. Liken çoğunluğu iki varlık arasında var olan alakanın tabiatı hakkında olan birçok soruyu ortaya çıkardı. Tabi böyle dememiz doğru ise. Bu alaka bir sömürü alakası mıdır? Yani parazit alakası mıdır? Eğer parazit alakası ise sömüren kim? Başka bir ifadeyle paraziti meydana getiren kim? Ev sahibi kim? Yoksa bu alaka karşılıklı menfaatin değiştirildiği, dayanışmaya bağlı olan bir alaka mıdır?
Ve keyfe yusahimu ve nasıl katkı sağlıyor? Küllü tarafin minhuma, bu iki alakadan her biri birbirlerine nasıl bir katkı sağlıyor? Fi ifadeti tarafil ahar, diğer tarafa fayda vermek hususunda. Efade yufidu ifadeten bizim Türkçedeki ifade etmek manasına geldiği gibi fayda vermek, mal sahibi yapmak gibi manaları da gelir. Ma hakikatu devrillezî yel'abuhu kullu tarafin min tarafey hâzihil alakati. Bu iki alakadan her bir tarafın oynadığı rol nedir? Ne hususunda? Litevfiril gızai, gıdayı sağlama hususunda. Peki bu iki taraftan her biri diğer tarafa fayda sağlama hususunda nasıl bir katkı sağlıyor? Ve bu iki alakadan her bir tarafın oynamış olduğu rolün hakikati nedir? Şimdi bu sorulara teker teker cevap verecek. Evet. لِلرَّدِّ عَلَى كُلِّ هَذِهِ التَّسَاؤُلَاتِ. İşte bütün bu sorulara cevap vermek için yecibu aleyna, bize gerekir en na'rife, bilmemiz, neyi bilmemiz gerekir? Ennel futra, mantar yani fungus, la yahtevi içermez. Alel maddetil hadrai, yeşil madde içermez. Elleti tu'til levnel ahtara, yeşil rengi veren linnebatati, bitkilere. O da neymiş? Klorofil. Yani şunu bilmemiz gerekir ki mantar bitkilere yeşil rengi veren klorofil maddesini içermezmiş. İhteva ala. Dikkat edelim. Ala ile kullanılıyor. Ve lizalike, bundan dolayı yahteliful futru, mantar farklıdır. An bakiyetin nebatati, geri kalan bitkilerden ne hususunda farklıdır? Fi ennehu la yestati'u, o yapamaz. Ey yasna'a gızâehu binefsihi, kendi gıdasını bizzat kendisi yapamaz. Velakinnehu, fakat mantar ma'zalike, bununla beraber yestati'u, yapabilir. Neyi? Bi huyutihil müteşaibeti, dallı budaklı şube şube, müteşaibe şubeden geliyor. Farklı farklı dağınık dağınık ipleriyle yapabiliyor. Hayfi yani hifleriyle. Mantarda bu ip diye tanımladığı hifler bulunuyormuş arkadaşlar. Bu da yani hif uzun dallanma gösteren ipliksi bir mantar yapısıymış arkadaşlar. Bu hiflerle ne yapabiliyor? İmtisasal miyahi, suları emebiliyor. Daha neyi emebiliyor? Vel emlahil ma'diniyeti, madeni mineralleri, milhun emlah tuz, mineral manasına da geliyor. Minel vasatil muhit bihi, kendisini kuşatan ortamdan madeni mineralleri ve hifleriyle suyu emebiliyor. Ve alen nakizi minhu, nakaza nakzun bozmak, zıtlık manasında. Mantarın zıttına necidu buluruz. Neyi? Ennel kainel ahar, diğer oluşum, bu e, Mantarı benzettiği bir oluşum, iki oluşum olayı var ya. Heh, işte bu diğer oluşum yani et-tuhlu yosun yani alga tahtevi halayahu bu yosunun hücreleri içerir. Alel yahduri ey klorofil klorofil içerir. Yukarıda niye bu klorofil demedi? Aslında yukarıda denmesi lazım. Burada anlatım hatası var. Neyse. Ve bi vasıtatihi bu klorofil aracılığıyla yestati'u yosun yapabilir. İmtisasa eşi'ati şemsi güneş ışınlarını emebilir. Daha ne yapabilir? Ve tahvile taqati tav'iyyeti ışık enerjisini dönüştürebilir. İlâ taqatin kimyaiyetin kimyevi enerjiye dönüştürebilir. Öyle kimyevi enerji ki tuhtezenu depolanır. Bidahilihi içinde fi sureti gızain gıda suretinde toplanır. Tetimmu hadihil ameliyetu bu iş tamamlanır veya yapılır da diyebiliriz. Tetimmu ameliye. Bu iş meydana gelir bi müsaadetil mai su yardımıyla ve thani oksidil karbon ve karbondioksit yardımıyla meydana gelir. Ve tu'rafu ve bilinir. Ne diye bilinir? Bi ameliyeti temsili ev tahliki tav'iyyi. Burada iki muzaf bir muzaf ileyh var arkadaşlar. Temsilu tav'i veya tahliku tav'i fotosentez demek. Burada zaten söyledi. Işık enerjisini kimyevi enerjiye dönüştürmek diye bilinmektedir. Devam edelim. Afven, afven affedersin demek. Afven hel huve tataffulun. Yani burada şunu demek istiyor. Kusura bakma ama bu bir parazitizm mi? Evet. Yara ferikun minel bahisine bir grup araştırmacı görüyor, düşünüyor. Neyi? Ennel alakate beyne tuhlubi vel futri yosun ile mantar arasındaki alaka fi hadel kaini bu oluşumda hiye alakatu tetaffulin parazitizm bu bir parazitizm alakasıdır. Ve ennel futra mantar ise huvet tufeyliyyu paraziti oluşturan şeyin ta kendisidir. Ve hüccetuhum bu araştırma grubunun delilleri fi zalike bu hususta ennehu leyse bi sani'in lil gizai o mantar gıda üreticisi değildir. Yani gıda üretmez. Ve yaktasiru ve sınırlıdır devruhu o mantarın rolü ala imtisasil mai su emmekle sınırlıdır. Vel emlahil madeniyeti ve madeni mineralleri emmekle sınırlıdır. Minel vasatillezi yaişu fihi yaşadığı ortamdaki. Beynema yahsulu diğer taraftan elde eder ala bakiyeti gızaihi geriye kalan gıdasını neden elde eder? Min ailihi ev sahibinden elde eder. Yani ondan geçinir, onun üzerinden geçinir. Yani onu sömürür. Ve huve tuhlubu ki o da yosundur. Ellezî yeşka sıkıntı çeken, şakiye yeşka bizim Türkçedeki eşkıya yani şaki olur manasında, yani sıkıntı çeker. Niçin? Lisun'il gizai gıdasını üretmek için kema sebeka ve beyyenna Geride geçtiği ve açıkladığımız gibi. Bir grup araştırmacı bu oluşumdaki yosun ve mantar arasındaki alakanın parazitizm olduğunu ve parazit olanın da yani sömürünün de mantar olduğunu düşünmektedir. Bu araştırmacı grubunun bu husustaki delili ise şudur. O mantar gıda üretmez ve onun rolü yaşadığı ortamdaki madeni mineralleri ve suyu emmekle sınırlıdır. Diğer taraftan kalan gıdasını ise ev sahibinden yani sömürdüğü şeyden alır ki o da geride geçtiği ve açıkladığımız gibi gıda üretmekle yükümlü olan yosundur. Ve kad kâme ferîkul bahsi hâzâ, bu araştırma grubu yaptı. Bi mecmuatin minet tecaribil ma'meliyeti,
Bir dizi laboratuvar deneyleri yaptılar. Bir mecmuatin yani bir grup yani bir dizi.
Öyle deneyler ki ecravha, o deneyleri icra ettiler. Ala nev'in minet tahalibi,
bir tür yosun üzerinde,
vahidetil haliyeti, tek hücreli. Ve kânet tetemetta'u, ve sahipti, bi kudretin faikatin, üstün bir güce sahipti. Alel inkisami, bölünmeye, ma'a nev'in minel futriyati, mantarlardan bir grupla beraber üstün bir bölünme gücüne sahipti. Bu araştırma grubu yukarıdaki verileri tek hücreli bir yosun türü üzerinde icra ettikleri laboratuvar deneylerinden elde ettiler.
bir dizi
Ki o yosun mantarlardan bir türle beraber üstün bölünme gücüne sahipti. Beyyenetit tecaribu, bu deneyler ortaya çıkardı ki ennehu şan inde mulamesetil futri littuhlibi, yosunun mantarı teması esnasında yahfizu haza, bu teşvik ediyor, harekete geçiriyor. Neyi teşvik ediyor? Huyutal futri, mantarın hiflerini neye? Alel imtidadi, uzamaya, vel iltifafi havle tuhlubi, yosunun etrafında dolanmaya ve uzanmaya teşvik ediyor. Ne zamana kadar devam ediyor? İla hatta manasında. İla en tekume ba'du tilkel huyuti, bu hiflerin bazısı yapıncaya kadar neyi? Bin nefazi ila dahili halayet tuhlubi, yosunun hücrelerinin içine nüfuz edinceye kadar devam ediyor. Mimma edda, bu da sebep oluyor. Edda ila sebep oluyor demek. Mimma edda sebep olan şeylerdendir diyebiliriz. Ama direkt mimma edda sebep oluyor neye? İlâ tedmiri tilkel halaya, bu hücrelerin yıkılmasına sebep oluyor. Elleti şemelehel gazvu, mantarın saldırısının şamil olduğu hücreler. Yani mantarın saldırısına uğrayan hücrelerin yıkılmasına sebep oluyor. Hâzâ beynema, bu olurken diğer taraftan
Tezallu bakiyetu halayet tuhlubi, yosunun geri kalan hücreleri devam ediyor. Elleti lem tetearraz li gazbil futri, mantarın saldırısına maruz kalmayan hücreleri neye devam ediyor? Ala haliha, hali üzere kalmaya devam ediyor. Düne tegayyurin yüzkeru,
Yukarıda zikredilen değişikliklerden herhangi birine uğramadan.
Bel bilakis alel aksi min zalike, bunun aksine fe inneha, o hücreler, o geriye kalan hücreler testemirru fil inkisami, bölünmeye, büyümeye devam ediyor. Beyyenetten itibaren toplayalım. Deneyler ortaya koydu ki mantarın hiflerinin yosunun etrafına dolanmasına ve uzanmasına teşvik ediyor. Bu durum bu hiflerin bir kısmının yosunun
hücrelerinin içine nüfuz edinceye kadar devam ediyor.
Bu da mantarın saldırısına uğrayan hücrelerin yıkılmasına sebep oluyor. Hal böyleyken diğer taraftan mantarın saldırısına uğramayan yosunun diğer hücreleri yukarıda bahsedilenlerden herhangi bir değişiklik olmaksızın hali üzere kalmaya devam ediyor. Hatta bunun aksine değişikliğe uğramayan hücreler bölünmeye ve büyümeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu parçayı da böylece bitirmiş olalım. Biraz fazlaca uzattı gibi bu parçayı ama böylelikle hallettik biz de. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.